Kan kandan üstündür mottomuzla çıktığımız bu yolda sizlere birkaç sorumuz olacak. Ee, Bugün İbrahim Bey ile beraberiz. İbrahim Bey Yalova Kızılay e, Başkanı, Başkanı'dır. Efendim geçelim mi sorulara?
Buyurun.
Tamam. Türk Kızılay'ı önümüzdeki beş on yıllık vizyonunda kan bağışı e, ve hizmetlerini nasıl konumlandırıyor acaba?
Türk Kızılay'ı yaklaşık yüz yıldır kanı e, alıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak üzere görev yapan bir kuruluş. Şu anda da Türkiye'de kan transfüzyonu konusunda yetkili tek kuruluştur.
Hı.
Hani bir hasta için ihtiyaç olan kanı donörlerden, gönüllülerden toplayıp bunun e, analizini yapıp, dağıtımını yapıp hastaya ulaştırmakla görevli olan kuruluştur. Ee, tabii gün geçtikçe kan konusundaki teknolojiler artmakta. Kan üretilemeyen bir ürün, tek sağlandığı yer insan. Ee, o yüzden değerli bir şey ve alınan kanın e, tamamının değerlendirilmesi de bu arada çok önemli bir husus. Gelişen teknolojilerle kan plazmasından da bir takım ilaçlar ve destekleyici ürünler yapılabiliyor. Fakat maalesef bugüne kadar bu ülkemizde yoktu. En son geçtiğimiz hafta onun e, assessment süreçleri bitti ve Koreli bir firmayla anlaşma sağlandı. Yaklaşık dört yüz milyon euro değerinde bir yatırımla Ankara ili yakınlarında bir e, organize stratejik e, ürün sahası tayin edildi devlet tarafından Kızılay'a. Burada artık bizim Türkiye'de toplanan kan plazmalarının işlenerek saklanabilir kan ürünleri ve kan destekli ilaçların üretimine başlanacak burada. Bunun ne önemi var? Ee, biz bugüne kadar bu ilaçları hep yurt dışından ithal etmişiz. Bunun için yurt dışına giden döviz bir kenara, İthal ettiğimiz ülkelerde bir gönüllü kan bağışı sistemi yok. Hani sağlıklı bir insanın altı ayda bir gidip kan vermesi mümkün değil. O ülkeler kanı ticari olarak elde ediyorlar. Hani sokakta yaşayan, homeless dediğimiz ve kanını satarak geçinen insanların belli bir stratejik e, denetlemeler olmadan kan verdikleri ürünlerden elde edilen plazmalardan bir takım ilaçlar yapılıyor bu ülkelerde. Birincisi kanın e, Besin değerleri, kan değerleri düşük olduğu için, ikincisi de bizim coğrafyamızdan çok uzakta yaşayan, D N A'sı, yaşam şartları bizden çok uzak olan insanlardan elde edilen ürünler olduğu için bizdeki fayda oranı yüzde ellinin altında kalıyor. Ama bu coğrafyanın insanından elde edilen ve sağlıklı bir kandan elde edilen kan ilaçları ve plazma ürünleri hastalarda kullanılmaya başlandığı zaman bu hem ekonomik açıdan ama çok daha önemlisi tıbbi açıdan çok daha büyük bir şey olacaktır. Kızılay Kan'ın e, tarihindeki en heyecan verici projenin bu olduğunu, buna da işte bizim jenerasyonun şahit olduğunu belirtmek mutluluk verici bir şey.
Ne güzel, e, ne güzel. Peki, Yalova'da bağışçı sayısını arttırmak için e, planlamalarınız, stratejileriniz, kampanyalarınız nelerdir acaba?
Şimdi Yalova aslında özellikle öncelikle e, Yalova halkı bu konuya aslında çok düşkün bir halk. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok. E, hele e, afet dönemlerinde, sıkıntılı dönemlerde insanlar e, personeli zorluyor kan verelim diye.
Hmm.
Ama onun dışında günlük rutinimizde görünür olduğunuz zaman zaten insanlar aklına geliyor. Ya ben işte altı aydır vermedim, altı ayı geçti, bir yıla yaklaştı, kan vermem lazım. Bunu yaptığınız zaman insanlarda onu tetiklediğiniz zaman yeterli oluyor.
Hı, anladım.
Sadece bu yetiyor Yalova'da.
Yani sadece görünür olmak.
O, aynen görünür olmak yetiyor, açıdan şanslı bir iliz.
Anladım. Evet. Ee, bir diğer sorumuza geçecek olalım o zaman. E, acil kan ihtiyacı durumlarında afet ve kaza gibi Kızılay nasıl bir hazırlık süreci işliyor? Nasıl bir hazırlık sürecine giriyor? Nasıl kan e, olay, olay yerine aktarılıyor?
Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi bu kan stoklanabilir bir ürün değil. Taze kan, nakil. Bu süreci yürütüyor. Kızılay'ın afet ve acil durumlarda yapabildiği, yapabilme kapasitesinin çok yüksek olduğu bir şey var. Ne kadar kan ihtiyacı varsa bunun için donöre ulaşıp oradan kanı alıp bunun gerekli analizlerini yapıp son noktaya ulaştırabilmek için çok iyi bir altyapısı var. Bu yıllardır e, bu işi yapan bir kurumun sürekli işte eksiklerinden, hatalarından dersler çıkararak her geçen gün o standartlarını yükselttiği bir kurum. E, bir ünite kan alındığı zaman onun yolculuğu, biz Yalova'dan bir ünite kanı alıyoruz. Bu bir ünite kan direkt Bursa'daki toplama merkezine gidiyor. Bursa'daki toplama merkezinde her ne kadar biz kan bağışçısından Bir takım sorular sorarak sağlığı hakkında bilgiler almış olsak da o kanı reddetme şansı olmayan bir başka insanın hayatını tehlikeye atmamak için bu bir takım ciddi analizlerden geçiyor. Ondan sonra farklı ürünlere ayrılıyor. Hani bir ünite kan alındığı zaman bu bir hastaya direkt bir ünite olarak verilmiyor. İçinde farklı ürünlere ayrılıyor. Hastanelerdeki hekimlerin hastanın ne ihtiyacı varsa onunla ilgili bir talep giriyorlar. Bu talep online olarak Bursa'daki kan merkezine düşüyor. Ve her gün Bursa'dan çıkan araçlar Yalova'da ya da güzergahtaki bütün hastaneleri gezerek kan ihtiyaçlarını hastanelere dağıtıyorlar. Bu da o kandan şifa bekleyen hastalara ulaşıyor.
Peki, teşekkür ederiz. E, son sorumuza geçelim o zaman.
Buyurun.
E, Türkiye'de e, okullarda yapılan bu Kızılay'ın yürüttüğü kampanyalar nedir, ne gibidir? E, öğrencileri kana teşvik, kan vermeye teşvik etme olsun, kan e, alma olsun. Nedir, ne, nasıl bir şey izleniyor burada?
Okulumda kampanya var adıyla e, kurumsallaşmış bir organizasyonumuzu. Biz bu sene Yalova özelinde, özelinde ona bir şey daha ekledik. Okullardaki öğrenciler e, yaş grubu sebebiyle bizim kan gönüllüsü adayımız aslında. Kan gönüllümüz değil henüz. Bu kan gönüllüsü adaylarımızı ziyaret ettiğimiz zaman e, onlara da bir katkıda bulunmak için özellikle Yalova bir afet bölgesi e, olmamasını umarak ve dua ederek bir deprem hazırlığıyla gelişen bir şehir. Biz oradaki kardeşlerimize çadır kurma eğitimi veriyoruz. Ee, bu esnada da öğrenci velileri, mahalle halkıyla okul bütünleşerek onlar kan bağışlarını yapıyorlar. Öğrenciler eğleniyorlar. Bu şekilde bir mahalle etkinliği havasında gerçekleştiriyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığınız için çok çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Asıl biz bu tür konularla ilgilendiğimiz için, sesimizi duyurduğumuz için size teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.